Selam tekrardan arkadaşlar. Dediğim gibi yukarıya çıktım. Evet, siz izleyin. Aman aşağı uçmayalım da uçurumdan aşağı Allah. Rezil malamat oluruz. Hem de bir de <laughs> Türk bayrağı şapkası giyindik. Türk şapkası, Türkiye şapkası. Vallahi tam iyi rezil malamat oluruz video çekeceğim diye. Arkadaşlar buranın girişinin nesi varmış 10 euro, ben anlamadım ki. Yani burada Almanya'da şeye de girişli yaptılar. Tamam o 1 euro da gene. Siz söyleyin. Luna Park. Luna Park'ı da parayla yaptılar. 1 euro. Tamam o yine iyi. 1 euro bir şey değil de. Yani arkadaş buraya girişi 10 euro. Nesi varmış 10 euro ya? Valla 10 euroya ben buraya veresiye kadar, 10 euro veresiye kadar gider güzel karnımı doyururum. Ya da ne bileyim bir haftalık kendime göre bir haftalık aşağı yukarı bir şeyler alırım 10 euroya. Bir haftalık değilse 3-5 gün neyse yani buraya ne var buraya 10 euro verecek arkadaşlar? Gerçekten hani 3-5 euro olsa vereceğim. Sorun değil. Ama şöyle biraz yakınlaştırayım arkadaşlar. Bir saniye. Şöyle biraz zoom yapayım. Ha, şöyle görün. Bayağı da kalabalık. Kameramancı duran. Öyle. Ana içeri giremiyorsak biz de böyle yaparız. Ne demişler? Demokraside ve bende çareler tükenmez. Öyle değil mi? Yani. Bir de şöyle seyredin işte ya. Allah'ın öreyim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani girmeyi de isterdim ama. <laughs> Allah 10 euro neymiş ya? 10 eurosu. Ey Allah'ım. Ne varmış ki içeride yiyecek içecek bedava ama hani olsa bile maalesef ich kann nicht essen, ich bin am Fasten diyeceğim ama şimdi bir Almanlar da anladı. Tüh. Almanca söyledim ben yemek yiyemem. Orucum diye. <laughs> Onlar da anladı şimdi yanımdakiler. Neyse can sağlığı olsun. Hani 10 euroyu verip de acaba diyorum içeride yemek bedava mı bir şey mi veriyorlar hani? O da yoktur ki, kesinlikle yoktur tabii ki. Şöyle izleyin arkadaşlar. Etrafı da çekelim de şurası da şöyle. Daha buranın çok güzel daha manzarası var. İsterseniz çekebilirim tabii ki. Aha. Şöyle daha şu ileride mesela arkadaşlar parmağımı görüyor musunuz mu? Ha? Şurada yüksek arkadaşlar orası tabii ki. Manzarası şahane. Ama ben gerçekten burayı ilk defa böyle dolu görüyorum. Ha. Hiç görmedim daha böyle dolu.
Aha. Abla düşeceğim düşeceğim. Video resim çekeceğim diye. Şöyle. Seyredin işte arkadaşlar, ne bileyim, şöyle biraz daha mı yakınlaştırayım? Oo, bu zoomlaştırayım. Zoom. Ya, şöyle. Görüntü de amma net ha. 1080p. Çaktırma, daha fazlası da var. 2160 mı oluyor? Ne oluyor? Gerçi bunun da zaten görüntüsü kalitesi iyi de. Şövalyelerin pazarı mıydı? Neydi ismi ya? Valla bir şeyler yazıyor işte. Bakın gördüğünüz gibi şövalyeler gibi giyinmiş millet. Yani hepsi değilse bazıları. Şöyle görüyorsunuz. Buna da ne adlandırsak? Vallahi neydi unuttum, bir plakette gördüm ama Türkçesi şövalyelerin pazarı mıydı? Ha? Şövalyeye biraz geçecek çift vardı. Biraz da şöyle çekelim. Gidelim şöyle. Burada da köpecik beni yalnız bıraktınız diyor. Köpecik. Şöyle biraz da şu şeyleri çekeyim arkadaşlar. Oha. Ulan burada şimdi bir Cüneyt Arkın olacak ki. Hey yavrum hey. Ah ulan ah Cüneyt Arkın. Battal Gazi olacak ya da Kara Murat. Hey yavrum hey. Burayı var ya ne yapar böyle biliyor musunuz mu? Ah dehülen. Dehülen diyerekten. <laughs> Ah ah. Battal Gazi olacak ki burada Cüneyt Arkın işte. Dehülen. Malkoçoğlu geliyor. Battal Gazi geliyor. Kara Murat. Ah Allah, o geldi aklıma. Valla gene de güzel ya. Giremesek de canımız sağ olsun. Ne yapayım, ne öreyim arkadaşlar. <coughs> Girişe 10 euro istiyor ya. Böyle bir şey olamaz. Hey Allah'ım hey. Alalım da önümüze. Nesi varmış 10 euro? Amma kalabalık da ha. Vallahi. Yani burası saat 2'de mi başladı? 10'da mı ne başladı? Herhalde kapanmak üzere mi? 6'da mı kapanıyor? Kaçta kapanıyor bilmiyorum da. Allah bilir bundan 2 saat önce falan daha da doluydu yazar öyle ya. İzin vermezseniz ben de buradan çekerim lan. Ne? Demokraside ve bende çareleri tükenmez. Ha. Biz Türk'ük arkadaşlar. Vermeyi öyle o kadar parayı.
Biz o parayı sokakta bulmuyor yani. Param yok diye değil arkadaşlar, var var da dediğim gibi hani 3 euro olur, 5 euro, 10 euro nedir ya vallahi yani. Param yok diye değil, var. Ama niye 10 euro mu vereyim ki bunlara? 10 euro gider vallahi, yemin ederim ekmek alırım, bir şey alırım daha iyi be. Arkadaşlar yalansa yalan deyin, yorumlara yazın lütfen bir zahmet. Gerçekten 10 euro nedir ya? 2 euro olur, 3 euro olur. Hadi en taş çatlasa 5 euro. 5 euro da çok da hadi gene 5 euro diyelim. Nedir ya? Ayıp bir şey diyeceğim. Bunlar da zaten ayıp denen bir şey yok. Bilmezler. İnsaf ya. Vallahi el insaf. Gerçekten el insaf yani. Neyse arkadaşlar, ben buradan kapatayım videomu. Biraz daha öbür taraftan sizlere görüntüler alayım. İftara da daha var zaten de. 2,5 saat kadar daha var. Geldim sizlere biraz video çekmek için. İşte. Maksat az buçuk video olsun. Bir sonraki videolarımda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Beğenilerinizi unutmayın arkadaşlar. Sadece beğeni istiyorum. Abone mecburi değil. Beğeniler de gene iyi çok şükür ya. 80-90'ını buluyor Allah'a şükür. Gene iyi yani. Yüzü bulmasa bile. Gene de hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Evet, tekrardan selam arkadaşlar. Hayırlı günler dilerim. Bol güneşler. Havada gördüğünüz gibi bayağı bir güneşli. Arkadaşlar arkamda bir araba var ama şey yani plakası çok biraz hoşuma gitti. Aslında plakaları çekmek yasak da, evet biliyorum. Ben size söyleyeyim, GS diye plaka. Yani mesela nasıl Dortmund'unki DO'yla başlıyor. Burada da GS, bir de ortası da UA. UA da ne demek? Bunu Galatasaraylılar tabii ki çok iyi bilir. Yorumlara yazabilir gerçi de. Ben sizlere buradan söyleyeyim. UA da Ultra Aslan demek yani. Sonu da 69, adam Bayburtlu mu nedir bilmiyorum ki. UA diye şey yapmış. <laughs> Galatasaraylı herhalde. GS öyle bir şehir de var. Valla şehrin adı ne ya? Goslar mı? Neydi o GS ya valla. Bilmiyorum, bana biraz uzak herhalde de ben pek bilemeyeceğim. Siz şöyle manzarayı seyredin. Şurada da göl mü gözüküyor, ne gözüküyor? Sizleri o tarafa doğru biraz yaklaştırayım. Şöyle. Gözlüğümüzü de takalım. Daha demin böyle gözlüğümü şey yaparken gözüme soktum sapını. Dedim yuh Duran yani artık bunu da şey yaptın ya. Şöyle bilmiyorum görüyor musunuz mu? Zoom yaparak. Ana güneşli ya. Kardeş sen WhatsApp'tan yazıyorsun, sana ben sonra dönüş yapacağım. Bizim bir arkadaş var, o da Galatasaraylı. Ha, birazdan dönüş yaparım. Siz şöylemesine izleyin bakalım. Yani şöyle bir aşağı yukarı 10-12 dakikalık video yaparsak.
Fazla da uzun değil. Arkadaşlar, buradan komşu şehir aşağı yukarı gözüküyor. Hagen gözüküyor. Hagen diye şehir. Ne tarafta? Valla şu karşısı mı acaba? Neydi? Hagen buradan gözüküyordu. Zaten burası da bana epey bir uzak. Yani epey bir uzak dediğim işte 15 kilometre kadar gelir. Ama yürüyerek gelmedim tabii bu sefer. <laughs> Arabaya atladım da geldim. Ya arabanın içinde de sizlere video çekim yapacaktım. Çok güzel olurdu da. Yalnız o şey var. Ha, şuradan otoban da gözüküyor arkadaşlar. Görüyor musunuz mu? Bakın. Nere ora? 45. 45 miydi acaba ya? 45 herhalde. Bakın. Bakın bak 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 bak. Görüyor musunuz mu otobanı? A45 burası. Bakın vızır vızır arabalar geçiyor. Aha, barınağım gene şey yaptı. Gene öyle şey yapıyor. Vızır vızır arabalar geçiyor. Şöyle geri şey yapalım. Gidelim bakalım şöyle arkadaşlar. Valla burada hep şey kokuyor böyle. Mangallık yani. Şey, domuz etine değil de yani o da o şey yapabilir de mangalın kendisi yani kokuyor. Şöyle gidelim bakalım arkadaşlar. Burada pek bir şey fazla gözükmüyor ama daha şu merdivenden çıkacağız arkadaşlar. Videomu o kadar da uzatmayayım. Şu merdivenleri bir çıkayım arkadaşlar. Ondan sonra daha da güzel görüntüler elde edeceğiz inşallah. Biraz sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Videom o kadar uzun olmasın.